Yeni bölümden herkese selamlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere en son karakterimiz pazardaydı. Pazarda satılan itemlerimizi şöyle hemen sizlere göstereyim. V B'lerimiz ve Old F R'lerimiz satıldı. Geri kalan itemlerimiz duruyor. otuz üç M gibi bir paraya ulaştık. Şöyle Glaive'in falan bayı var mı ona bakmak istiyorum. Bayı falan yok. Neyse bunları sonra şey yaparız. Bir iki saat bilgisayarı yeğene bırakmak istiyorum. Yeğen biraz takılsın. Ben de laptopu yan taraftan madene bırakacağım. yedi buçuk M de bankamızda varmış. Onu da bir üstümüze alalım. kırk bir M paramız var. Şuradan hemen bir geniye bakalım. Bir tane geniye ihtiyacımız var. Bir arkadaşla konuştuk bugün. Bakalım akşamları Darkstone falan kuruyorlarmış. Ben de asas olarak gidebilirim yanlarına. Şöyle geniyemizi alıyoruz. Dedim ben dual yedi M D falan şey yapayım diye. Gerek yok dedi. Görev itemleri yeterli dedi. Varyolarımız sağlam dedi. S ve Wolf ihtiyacını karşılasan yeterli oluyor dedi. O yüzden hızlı bir şekilde kardinal görevini yapmak istiyorum. Dual görev M D'mizi alalım. Ondan sonra karakteri madene geçirelim. Kardinal görevimizi bitirdik. Hemen şuradan teslim edip M D'lerimizi alalım. Bir tane de on K'lık şey düşürdük. Onu da alalım. Para paradır. Tamamdır. Şimdi şöyle Magic Bag'e kaldıralım bunları. Ben bir üstümü boşaltayım. Karakteri Pandora bir madene geçireyim. Arkadaş J R sonu bana P M atana kadar birazcık maden yapalım. Yani yazmazsa da canı sağ olsun. Beyler en son dün akşam X partisi için arkadaşı beklerken birazcık maden yapmıştık. Madenden çok fazla bir şey kasmadık. Şöyle dört T S, iki Rice Cake, iki tane Abyss Gem'imiz var. O arkadaşa da gece yazdım. P K'dalarmış filan. Vallahi benim de hiç bekleyecek şeyim yoktu. Biraz yorgundum. Dedim hadi size iyi geceler. Ben direkt çıktım yattım. Pandora üçe giriş yaptım direkt. Pandora üçe girme sebebim Spellstone'larımızı alıp yetmiş beş skillini de açalım. Şöyle oklarımızı filan bir üstümüze alalım. Pazar S C'mizi alalım. Ayrıyeten klanımız da G iki olmuş. Yani sadece benim presle <laughs> bunu G iki yaptık. Birazcık klana gelen arkadaşlar olursa hızlı bir şekilde atı da keseriz. Şimdi şuradan Spellstone yazalım. Yanlış hatırlamıyorsam bize on tane lazım. üç tanemiz var zaten. Bir yedi tane daha almam lazım. Ver hocam yedi tane. Paramız bitsin. dört M paramız kaldı. Bankamız şu an bu şekilde dostlar. dört M paramız kalmış. Bunu da böyle koyalım. Bu bölüm biraz farm atmamız lazım. Harpy farm atmak istiyorum. Onu da inşallah bugün spora mupara gidip geldikten sonra, etkinlikleri hallettikten sonra onu da inşallah bu bölümde atarız. Şimdi hemen bir yetmiş beş skillimizi açalım. B D V'lerde falan kullanırız. En azından rakibi kör ederiz. Bir şeyler yaparız. yetmiş beş skillimizi sizlerle birlikte aktif ettik. Hayırlı uğurlu olsun bize. Tamamdır beyler, her şeyimiz hazır. Ben şimdi itemleri itemleri ayarlayıp Pandora bire geçeyim ve etkinliklere giriş yapayım direkt. Kaos sembolümüzü aldık. Şimdi beyler bu bölümde elimden geldiğince harpy farmı yapacağım. Şimdi kaosa çekene kadar hiç zaman kaybetmeyelim. Harpy keselim biraz. Aa, burada vermeyi unuttuğumuz Paramon görevimiz var. Tabii ki kabul etmiyor. yetmiş altı veririz. yetmiş beşte bitiyordu bu iş. Neyse sağlık olsun. Şöyle D C flash'ımız basılı. Elimizden geldiğince Harpy'de takılalım. yüz tane daha mana ver hocam.
Şöyle birazcık ufak tefek keselim. Belki kaosa kadar bir tane M D atar bize. Dostlar iyi ki gelmişiz. <laughs> Iron Impage aldık. Çok güzel. Yani çok fazla da kesmedim. Şöyle sizlere de göstereyim. Yani daha slota yeni geldik. Kaosa girene kadar on iki on üç dakika takılayım dedim. Iron Impage aldık. Gayet güzel. M D'den de iyidir. Yanlış bilmiyorsam bir üç beş M'i vardır yani Iron Impage'in. Malum Cosper'larda fazla olduğu için ve genellikle hep B P oldukları için Iron Impage para eder. Tembellik yapmayıp geldiğim için mutluyum. Bir tane M D aldık. Çok fazla zaman geçmedi üstünden. Şöyle göstereyim kaosa kaç dakika olduğunu. Daha altı dakika var. Yani ben bu slota geldiğimde on bir dakika mı ne öyle bir şeydi. beş dakikada gayet güzel. iki drop aldık. Beyler bir tane daha M D aldık. Çok güzel. Şöyle kaosa tıkladık. sekiz dakika var içeri çekmesine. Bakalım sekiz dakikada bir tane daha verecek mi? Drop atınca insan mutlu oluyor ya. Beyler bir M D daha geliyor. Kaos'a hala çekmedi. Daha bakın bir buçuk dakikası var. Çok güzel oldu ya. Güzel şey yaptı. İyi ki boş durmayıp geldim abi slota. Dostlar kaosu çekti. üç M D bir tane de Iron Impage ile ayrıldık slottan. Şöyle bakalım kaosumuz nasıl geçecek. Kaos'tan çıktık. Bir yeşil kutu aldık dostlar. İlk on dakika çok güzeldim. Mükemmeldim. on ve on beşinci dakikada hiç kill alamadım. Sonradan toparladık da beşinci sırada bitirebildik. Yani kaosun süresi bence çok uzun. Bir de aşırı fazla K S verdim ya, öyle az buz da değil. Neyse sıkıntı değil. Şu itemlerimizi hemen bankaya kaldıralım. Şimdi B D V'ye kadar ben tekrardan gideceğim harp slotuna. M D'lerimizi de şöyle altıncı sayfaya atalım. Iron Impage'imiz de aynı bu şekilde. Şunları da şöyle sallayalım yere. Beyler slota gelip bir adet daha M D aldık. Biz böyle zamanlarımızı niye hep boş geçiriyoruz ya? B D V'ye gireceğiz, kaosa gireceğiz. on dakika yirmi dakika gidiyoruz, telefonla oynuyoruz. Gel abi şurada harpi kes, bir iki M D al geç. Dostlar şu harpiyi de keseyim artık yeter. Bir önceki yirmi dakikada dört drop almıştık. Bu sefer yarım saatte bir drop alabildik. Şöyle B D V'ye çekmek üzere yirmi saniyesi var. R P'mizi yapalım. Okumuzu, kürümüzü alalım. Her şeyimiz hazır. Şöyle Iron Bow takalım. Tamamdır. Karakterimiz B D V için hazır. Karşıya boş atmış beyler. Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Rift'i de bitirdik. yüz beş tane kasabildik. Çok elim düştü ya. Çok Nova kaçırdım. iki yüz yirmi bir oldu. Artık yarın alacağız Draki Box'ımızı. Şimdi benim bütün işlerim bitti. Artık ben ufaktan spora kaçayım. Şöyle itemlerimizi şöyle kaldıralım. Hatta şuradaki M S'yi de şöyle yapayım. Şurası açık dursun. Yeğenim malum bugün maden yapacak ben spordayken. Olur da Monster Stone falan atarsa buraya atar. Madenden bir tane Monster Stone, dört tane Rice Cake, üç T S, iki tane Abyss Gem almışız. Şimdi B D V vakti. Ufaktan bir B D V'ye girelim. Neyse beyler ben kayıt aldım ama maalesef yine pek fazla P K çıkmadı. iki yüz kırka yirmi dört. İki tarafında eline koluna sağlık. Büyük ihtimal buranın P K'sını eklemem. Adam akıllı başka bir B D V denk gelirse ona ekleriz. Buradan bir yeşil kutumuzu alıp hemen Draki aklarımıza geçiş yapalım.
Draki haklarımızı bitirdik. Yüzdemiz yirmi dokuz oldu. Bir tane D X basılı çitin çöpe atalım direkt. İki tane de kırdırmalık şelimiz var. Maalesef ki drop alamadık içeriden. Ama madenden iki tane M S almışız beyler bu arada. Ben bir tanesini buraya attığımı unuttum. Şöyle yapalım. Üç tane M S'miz var. Güzel. Şöyle bir arkadaş Titan Parti kuruyor bakalım. Bir Asas'a döneyim gidelim. Gelen arkadaşlar varsa partiyi kurabilirsek gece X P bırakalım istiyorum. Şimdilik şöyle Brahman slotuna geldik. üç kişiyiz. Bir tane arkadaş da Ton'da. J R vakti millet J R'ye girecek falan. J R'den sonra bakalım partiyi kurmaya çalışacağız. En azından J R sonuna kadar boş durmasın dedik. Brahman'a geldik. Ben de o süreçte şöyle görevi aldım. En azından ilk görevi de aradan çıkartmış olalım. Tabii ki görevi teslim etmeyeceğim ama bitmiş olarak dursun. Beyler dün akşam Brahman'da takıldık biraz. Zaten gece res vardı. Gece rese kadar takıldık. Yüzdemiz elli yedi olmuş. yirmi dokuzda girmiştik. İyi, en azından boş durmaktansa oradan exp kasmış olduk. Şöyle şimdi skilllerimizi sıfırlayalım. Bir kaosa girelim. Kaosu güne başlayalım. Dostlar kaos bitti. Ve çok şükür kaosta birinci olduk ya. Mükemmel K S'ler attık. Bu sefer hiç duraksamadık. iki üç gündür şu kaosa girenlerden hep üç dört kişi oyundan çıkıyor. Yani dördüncü olsak da mavi kutu alma imkanımız kalmıyor pek. Bugün becerebildik. Mavi kutumuzu aldık. Ayrıyeten bir tane de Monster Stone aldık birinci olduğumuz için. Güne güzel bir başlangıç yapmış olduk böyle de. Mavi kutumuzu şöyle kaldıralım. Rift'i hemen bakalım parti varsa hemen aradan çıkartırız. Yoksa B D V sonuna kalır. Bir tane parti vardı, geldim ama başka birilerini aldı herhalde partiye. Bir anda herkes yok oldu. Tek kaldık. O yüzden hiç uğraşmayalım. B D V'ye kadar biz Harpy farmı yapalım. B D V yaparız, Rift'i yaparız, Draki yaparız. Ondan sonra bir Harpy slotuna da geri geliriz. Bu bölümde kasabildiğimiz kadar M D'mizi kasalım. Bölüm sonunda upgrade yapalım. Henüz M D drop'u alamadık. Şöyle bir on iki dakika falan oldu slota geleli. Ama bir tane Monster Stone aldık. Güzel. M S'lerimiz tekrar birikiyor. <laughs> Bu sefer çok fazla abartmayacağım M S'leri. on tane yirmi tane olsun öyle gireriz. Daha hala bir M D, Iron Impage, Iron Ball o tarz bir şey göremedik. İnşallah B D V'ye girmeden bir tane de olsa bir şey atar. Harpy'de yarım saat takıldık. Hiçbir drop alamadık. Şöyle B D V'ye girdik bakalım. Ben hızlı bir şekilde arkadaşların S V'sini vereyim. Önden Pires arkadaşımın S V'si var galiba, yokmuş. Kurya'nın S V'sini verelim. Warrior'un S V'sini verelim. O önemli. Pires arkadaşlara verilmiş herhalde. Şu arkadaşın yok. Tamamdır. Bütün S V'leri dağıttık. Şöyle loop'umuzu açıp Wolf'ümüzü de basalım. Adamlar direkt altara almışlar bile ya. Ne ara aldınız? Asası bir kör edeyim ben. Kit yedi. Tamam, çok güzel. Şu arkadaşı da keseriz. Bir L R I satalım bu arkadaşı da. Hemen Z'den Master'dan önüne geçelim. Pres darlıyorlar. Pres keseriz. Çok güzel. Bir pres daha varıyor değil mi bu arkadaş? Ben şu asası darlayayım. Hit yedi yine.
Çok güzel. Bu da gitti. Tamam. Preston kürü gelsin, direkt S V'sini atayım hemen. Şuradan bir okçuyu kestirdim gözüme. Ona oynayayım ben. Hop, hel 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 hel. Çok iyi. Şu okçu arkadaşa devam edeceğim. Wolf'ümüz bitmiş. Şurada bir Wolf alalım. Şu Prest'i darlayayım ben ya. Tamam, çok güzel. Şu arkadaşa da bir tane vuralım. Okçu arkadaşa devam. Birisi de bana oynuyor. Bir cisim yaklaşıyor, bir cisim yaklaşıyor. Kuruyan attım S V'ni. Ben şu Prest'i tekrar darlayacağım. Hit yedi zaten. Çok iyi. Şuradan şu arkadaşa gireyim. Bir L R Ice, bir kör. Tamamdır. Güzel. Loop'umuzu açalım tekrar. Arkadaş S B istiyor. Onun S B'sini de verelim. Bu sefer yandan gelmeye çalışan var galiba. Herhalde şey almaya çalışıyor. Kağıt almaya çalışıyor. Şey yapmayayım, zorbalamayayım. Tamam beyler, kaydı bu fazla uzatmama gerek yok. Karşı taraf dört kişi kaldı. Buradan da bir yeşil kutu alıyoruz. Şimdi hemen Rift'e geçelim. Rift'ten sonra da Draki'yi aradan çıkartalım. Kağıt almaya çalışıyorlardır diye ben darlamıyorum. Herif yukarı gelmiş, yukarıdan gizli gizli bana vuruyor. Gel buraya, kaçma. Allah Allah. Dostlar bunu şimdi fark ediyorum. Bizim Magic Bag sayımız üç olmuş. Rift bitti. doksan dört tane taş kastık. Hemen gidelim bir tane daha Draki Box alalım. Sonra da Draki haklarımıza geçiş yapalım. Şöyle ikinci sayfadaydı. üç yüz on beş olmuş totalde. Hemen şuradan Draki Box'ımızı aldık. Hala altmış beş tanemiz var. Şimdi hemen Draki'lere geçelim. İnşallah Draki'lerden bir şey alırız. İlk Draki hakkımızda ilk V B drop'umuzu aldık. Şöyle hemen V I P K'mize kaldıralım. Devam edelim. Draki haklarımız bitti. Bir tane Dex basılı çitinimiz var. Onun haricinde bir tane de V B'miz var. Şöyle görevlerimize teslim edelim. Yüzdemiz altmış beş oldu. Şimdi ben hemen üstümü başımı ayarlayayım. Harp slotuna geçelim. Üstündeki parayı sıfırladım. Potlarımızı ayarladık. V I P K'mizi sıfırladık. V B'miz kalmış. Neyse sağlık olsun. Maradona'dan I V'imizi aldık. Atağımız artsın diyerekten. Şimdi kaç tane mob kesmişiz onu da sizlere gösterelim. seksen sekiz bin iki yüz yirmi yedi. Ya bir dur, bir şey konuşuyoruz şurada. seksen sekiz bin iki yüz yirmi yedi mob.
Paramız filan her şeyimiz sıfır. Bakalım burada birazcık farmlayalım. Saat hesabı yapmayacağım. Arada mola falan veriyorum. O yüzden kestiğimiz mob olarak hesap yapacağız. Şöyle başladık bakalım slota. Şöyle item kısmına da geçelim. Şöyle slottan ilk M D drop'umuzu aldık dostlar. dört yüz doksan sekiz beş yüz K'da paraya ulaştık. Bu arada belirtmeyi unuttum. Biz Kamp ikide yapıyorduk. Kamp ikiye bir arkadaş K S'ye geldi. Öyle olunca biz de hiç uğraşmadık. Kamp bire geçtik. Kestiğimiz ilk mob'dan aldık drop'u. Slot'tan ikinci M D'mizi de aldık. Onu da hemen kaldıralım şöyle. Üstümüzde yedi yüz yirmi beş K para oldu. Daha henüz hiç çöp satmadık bu arada. Sadece slot'tan gelen nakit bu. Slot'tan bir adet de Monster Stone aldık. Onu da şöyle kaldıralım. Şimdi N P C'den bilerek buff aldım. Şöyle göstereyim. Boss'lara beş dakika var. Boss'ları bir deneyeceğim. Belki eskaza bir şey alırız. Boss'ları denedik. Boss'lardan sonra ben bir sigara molası verdim. Kardeşimiz Kamp birdeki Harpy'ye bırakmış. Ben de tekrar Kamp ikiye geldim. Şöyle ilk M D'mizi aldık Kamp ikide de. Güzel. üç tane M D'miz oldu slota geldiğimizden beri. Slot'tan dördüncü M D'mizi de aldık. B D V geldi. B D V bastık. Bakalım B D V'ye bir girelim. B D V bir tık geç bastım. Harpy kesmeye dalmışım. Yazıyı geç gördüm. Bakalım inşallah boş gelmez. Maalesef ki boş B D V denk geldi. Yani harpy kesmeye daldım. B D V'yi unuttum. Normaldi. B D V bittikten sonra şöyle iki saatlik çarkımız doldu. Onu çevirdim. Şöyle yedi günlük kanat aldık. Gayet güzel. Kill görevlerine, J R'ye falan girmeye başladığımız zaman kullanırız. Bunu da böyle bankaya kaldırıp slota geri devam edelim biz. Aslında ben şey yapmayı unuttum ya. Bu tavşanları yapmadım. Hemen bir dört çar bir tavşanları yapmam lazım. Hatta direkt bundan başlayalım. Screamork ve Part-Time arkadaşımıza bizden selamlar olsun. Hemen hızlı bir şekilde şu tavşanları bir yapalım. Belki oradan bir şey alırız. Sonra gelip Harpy slotuna geri devam ederiz. Şöyle göstereyim. seksen sekiz bin iki yüz yirmi yedi moddaymışız. Ne verdi? Pot verdi. Ben hemen yan çarlara geçeyim. Onları da hızlı bir şekilde yapayım. Ardından Harpy slotuna geri devam edelim. Yani şöyle bir notumuzu aldık buraya tekrardan. Şöyle göstereyim sizlere. Çevirdik. Bir tane Lunar Tatto attı. Gerisi hep pot maalesef ki. Tatto'yu kullanırız. Kaç günlük? dokuz sıfır beş. Yani bir günlükmüş. Şimdi ben R P R'imi yapıp slotu tekrar geçeyim. bin taneye tamamlayalım en kötü. Ondan sonra artık yavaştan salarız. Video editi var daha. Video editlemem lazım. Yarına bu bölümün yetişmesi lazım. Slot'tan bir tane de Iron Bow aldık dostlar. Onu da şöyle kaldıralım. Harpy farmımızı bitirdik. Şöyle göstereyim. seksen dokuz bin iki yüz yetmiş yedi. Bizim başlangıçta da seksen sekiz bin iki yüz yetmiş yedi. Tam bin tane mob kestik. bin taneden iki buçuk M nakit para kastık. Bu arada paraların hiçbirini pota moto harcamadım. Sadece R P R'yi harcadım. Arada bir iki defa da bankayı açtık. Şöyle dört tane M D, bir tane de Iron Bow'umuz var. Çöplerimizi de N P C'ye bir satalım. Buradan ne kadar para gelecek onu da bir görelim.
beş yüz küsür K da buradan geldi. üç M nakit paramız oldu. Şimdi ben çok fazla zaman kaybetmeden hemen M D'leri upgrade yapmak istiyorum. Ardından da maden yapıp video editine geçmek istiyorum. Şimdi ben hızlı bir şekilde burada itemlerimi artı üç artı dörde sallayayım. Ardından Pandora üçe geçip upgrade'imizi yapalım. Şöyle dört tane de bankamızda varmış. sekiz tane M D'miz var. İ B'yi şöyle bırakayım. V B'yi şöyle bırakayım. Şurada on tane kağıdımız var. Onu da alalım. Şu şeli de alalım. Tamamdır. Ben hızlı bir şekilde basayım. Artı üç artı dört yapayım. Pandora üçte geri görüşürüz. Güzel. İlk M D'miz artı altı. Bu basılırken ben de hemen bir Usko Pazar'dan şeye bakayım. V B artı altı fiyatına bakayım. Bayı yirmi M. Hmm. O zaman basmıyoruz. Şöyle ikinci M D'miz de geçmiş. Üçüncüyü basalım hemen. Bu V B'yi basmıyoruz beyler. yirmi M dursun. Çok güzel. üç taneye geçirdik. Dördüncü de geçti. Harika. Şu an iki tane artı yedi geçirmemiz lazım. Güzel. beş tane artı altımız var. Hadi oğlum ilkinden ver. Üzme bizi. İkincisinden ver bari. Bunu da vermedi. Üçü ver. İyi, en azından bir tane verdi. Hemen ardından dördüncüsünü ver. Güzel. Kârdayız beyler. Bunu da basıp ton atıyoruz. Uyandı. Tamam. iki artı yedi M D, bir artı altı V B ile ayrılıyoruz. Video editimizi yaptık. O süreçte de bir T S üç Rice Cake düşürmüşüz. Onları da gidip bankaya bırakalım. Pazarımızı kurduk. Maalesef ki pazar S C'miz bittiği için bütün item fiyatlarına hakim değiliz. Mesela V B'yi göremedik. V B'nin yirmi bir buçuğa bayı vardı. otuz M'e attım. M D'leri on ikiden attık. Iron P H'i dört M'den attık. Yani totalde bir seksen beş doksan M'lik pazar kurduk. Şimdi ben çok fazla uzatmayayım. Bu bölüm bu kadar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.